Takdirde Yeniden Refah Partisi Başkanı olarak projelerinizden bahseder misiniz bize?
Evet, teşekkür ediyorum. Öncelikle ilçemize hoş geldiniz diyorum. Değerli izleyicilerimize ve siz değerli basın mensuplarıyla Bünyan'ın geleceğine ilişkin projeleri paylaşmaktan da ayrıca mutlu olduğumu ifade etmek istiyorum. Bünyan'da bir önceki dönem yaptığımız görevde, belediye başkanlığı görevinde malumunuz sizin de yakından hatırlayacağınız üzere bir Bünyan'ın 1300 kilometre 46 mahallenin tamamının altın üstüne neredeyse getirmiş ve birçok çalışmalara imza atmıştık. Bu vesileyle yapılan hizmetleri bir kez daha hatırlamak adına Bünyan merkeze doğalgazın getirilmesi, devlet hastanesinin yer tespitinden tutun temel atılmasına kadar olan süreç, kanalizasyonun, içme suyu şebekesinin değiştirilmesi, sıcak asfaltın atılması, meslek yüksekokulu'nun açılması, öğrenci yurtlarının yapılması ve birçok yerde futbol sahaları, basket sahaları ve parkların yapılması gibi birçok hizmete Bünyan'da imza atmış idik. Doğalgazın verilmesi de yine bu hizmetlerin önde gelen başat hizmetlerden bir tanesiydi. Bu dönemde yine buna benzer ve topyekun Bünyan'ımızı kucaklayacak olan hizmetlerle inşallah aziz hemşehrilerimizi buluşturmak istiyoruz. Bu anlamda yine doğalgazla ilgili doğalgaz çalışması henüz başlatılmamış olan beldelerimiz ve başlatıldığı halde bir kısmı imar dışında kalmış olan yine beldelerdeki konut sakinlerimizin bu hizmetten faydalanmasıyla birlikte inşallah ilerleyen süreç içerisinde yaptığımız imar çalışmalarıyla birlikte tüm mahallelerimizi, köylerimiz eski statüyle köy statüsünde olan aziz hemşehrilerimizin, değerli hemşehrilerimizin mahallelerinde doğalgazla buluşturmak bizim en önemli projelerimizden bir tanesi olacaktır.
Bizler Bünyan gençleriyle konuştuğumuz zaman sosyal faaliyetlerin az olduğundan şikayet ettiler. Sizler gençlere ne söylemek istersiniz?
Tabii vatandaş taleplerine gelmeden önce malumunuz yaptığımız hizmetlerle ilgili bir giriş takdimde bulunduk. Tabii Bünyan'da yaşanan sorunlarla ilişkili konuşmak istediğimizde Bünyanlı hemşehrilerimizin özellikle Bünyan merkezde ve civar mahallelerimizde ulaşım sorunun sıkça yaşandığı ve herkes tarafından çok yoğun hissedildiği bir sorun olarak ortaya çıktığını görmekteyiz. İnşallah bu sorunu topyekun ortadan çıkaracak formülümüzde taraflarla, bir vatandaş tarafıyla ve şoför esnafıyla yaparak, görüşme yaparak inşallah bir formül ürettik. Görev verilmesi, teveccüh gösterilmesi durumunda Büyükşehir Belediye'mizde oturup bu formülasyonu halka sunmak suretiyle inşallah halkın günlük ulaşımındaki yer bulamama, otobüse erişememe, otobüs hizmetlerinden faydalanmakta gecikme, hatta sıkıntılanmak gibi birçok sorunu ortadan kaldıracağımızı buradan bir kez daha bildirmek istiyorum. Bununla birlikte sosyalleşme alanlarının geçtiğimizde yine geçtiğimiz hizmet yılımıza baktığımızda sadece bir futbol sahasının olduğunu ve o sahada da bırakın futbol oynamayı, yürümenin dahi zor olduğunu çok iyi hatırlıyorum. Bunu da resimlerinde gösterebiliriz. Göreve gelir gelmez oranın yapımıyla ilgili Gençlik ve Spor Bakanlığımızla yaptığımız görüşmelerde yeniden düzenlenmesiyle ilgili girişimlerde bulunduk ve hemen altyapısının ve stadyum seyir alanının ihalesi yapılmak suretiyle vatandaşımıza uygun bir stadyum açık hava sahası ortaya kondu ki bu yapılırken biz de Bünyan Belediyesi olarak ciddi bir çalışanla katkıda bulunduk. Müteahhide yardım edilmesi bakımından, müteahhide yardımdan kastımız Gençlik ve Spor İl Müdürlüğü'nün talebi doğrultusunda bu yapılmıştır. İnşallah bundan sonra da daha önce yapmış olduğumuz tüm sosyal çevrelerdeki futbol sahası, basket sahası gibi, yürüyüş yolları gibi sosyalleşme alanlarının yanı sıra ciddi projelerimizde de inşallah yakında hemşehrilerimizi buluşturacak ve sosyalleşme alanlarını daha da genişleteceğimiz ve her zaman ilklerin başkanı olan Şinasi Gülcüoğlu olarak yeni ilklerle inşallah değerli hemşehrilerimizi buluşturmaya devam edeceğiz.
Sayın Başkanım, sizin döneminizde Girabolu ile ilgili hem patent çalışmaları hem tescil çalışmaları yapılmıştı. Aynı zamanda da dünyanın meşhur bir halısı vardı. Bu halı dokuma tezgahlarından tutun ki nostalji olarak da böyle bir düşünceleriniz var mı? Bu proje daha büyük bir projeye dönüşebilir mi?
Evet, çok teşekkür ediyorum. Malumunuz Girabolu'nun merkezi vatan olarak niteleyebileceğimiz güzel bünyanımıza bugüne kadar Girabolu'yla ilgili ciddi bir çalışmanın yapılmadığını gördük. Bu anlamda patentleme çalışmasını başlattık ve patentini almıştık hatırladığınız gibi. Kamuoyuna da bu yansıdı. Bununla birlikte Girabolu'nun sıkılarak şişelenmesi, lokumunun yapılması, reçelinin, kompostosunun yapılması gibi birçok çalışmayı da bir araya getirdik ve o dönem Türkiye'deki birçok noktada bürokratik görevde bulunan değerli bürokratlarımıza da ilçemizin tanıtılması, Girabolu aromatik meyvesinin tanıtılması konusunda da ciddi çalışmalarımız olmuştu. Öte yandan halıcılık yine Bünyan halısı olarak Bünyan'la özdeşleşmiş olan halımızın patentlenmesi de yine bize nasip oldu. Halıcılıkla ilgili bizden önceki arkadaşlarımız, bizden sonraki arkadaşlarımız da birçok faaliyette bulundular.
Patentlemeyi biz yaptık. Bu çerçevede de bir Avrupa Birliği projesi uygulamaya koyduk. Bu Avrupa Birliği projesinde engelli kardeşlerimizin de değerlendirilmesi, iktisadi yaşama tutunması ve sosyal hayatla, sosyal yaşamla entegrasyonun sağlanması bakımından engelli kardeşlerimiz ve dezavantajlı gruplar diye adlandırdığımız hanımefendilerimiz bu projede yer almıştı. Bu proje Avrupa Birliği fonlarından finanse edilen bir projeydi. Bu proje çevresinde ürünlerimiz ortaya çıktı. Bunu Ankara'da Avrupa Birliği Hükümet Komiseri, Türkiye Komiserlerinin de yakından incelediği ve ciddi şekilde de ilgilendiği bir proje şekline dönüştüğünü, hatta projenin son bulduğunda proje çalışan arkadaşlarımız, engelli kardeşlerimizin ve hanımefendilerin bu projenin uzatılması için birçok dolaydan veya doğrudan belediyemize talepte bulunduğunu hatırlıyorum ben. Bu çerçevede de Avrupa Birliği Hükümet Komiseriyle yaptığımız, Türkiye Komiseriyle yaptığımız görüşmede bunun bir örneğinin olmadığını ama Türkiye'ye, Bünyan'a özgü bir ay ya da 40 gün hatırladığım kadarıyla bir uzatılmasının yapıldığını sağlamıştık. Bu çerçevede yine halıcılığımızın tüm dünyaya tanıtılması, yeniden hak ettiği yere taşınması bakımından farklı projelerde dile getirecek ve uygulamaya koyacağız. Ama bu seferki biraz daha sürdürülebilirlik şeklinde yer alacaktır. Bir önceki malumunuz biz hanımefendileri ve değerli kardeşlerimiz, engelli kardeşlerimize bu projeyi yapmak suretiyle ticari hayata, sosyal yaşama entegrasyonlar amaçlanmıştı. Bu sefer inşallah bu patent değeri olan ve Bünyan'ımızla özdeşleşmiş olan bu halıcılığın eski ticari gücüne ulaşması için yeniden yeni projelerle ve sürdürülebilir devam projelerle milletimiz önüne çıkacağız.
Başkanım, iki köyde şimdi mahalle oldu. Güllüce ve Elbaşı'ydı tahmin ediyorum. Yol sorunu ve en fazla bize gelen şikayetlerin başında da minibüslerin tıkış tıkış, biraz önce bahsettiğim zaman minibüslerin tıkış tıkış olması nedeniyle otobüs seferleri neden yapılmıyor diyor. Vatandaşlarımız bu soruları bize çok soruyor. Pazarda da soruyor. Bir de pazar yeriyle ilgili çok küçük olduğunu ve istenildiği gibi eski pazarın olmadığını söylüyorlar. Siz belediye başkanlığı yapmış ve ilçeye hizmet etmiş birisi olarak pazar yeri ve Daha asfalt gitmeyen, su gitmeyen yerlerin olduğu, su sorunu olduğu mahalleler olduğunu ifade ediyorlar. Özellikle de ulaşımda otobüsle ilgili çok yoğun hem şikayet aldık. Biz bunları sosyal medyamızda da paylaşıyoruz. Sizin görüşleriniz nedir efendim?
Evet, biraz önce ifade ettiğim gibi Bünyan'da sorunlarımız nelerdir sorusuna verdiğimiz ilk cevap ulaşımla ilgili sıkıntılarındır. Artık işin maddi boyutu aşılmış, ulaşımdaki adeta eziyet veren bir ulaşım şekline dönüşmüştür. Vatandaş artık işin mali boyutunu düşünmemekte, bu eziyetten nasıl kurtulabileceğiyle ilgili serzenişler dile getirmektedir. İnşallah bizim dönemimizde dolmuşların tamamının kaldırılarak yeniden eski minibüs şekline dönülmesi suretiyle vatandaşlarımızın çok daha rahat gidip gelebileceği, sefer sayılarının artılacağı, hatta bunu bir kez daha buradan ifade etmek istiyorum. Ulaşım sorunu her ne kadar bir tek sorun gibi görünüyor olsa da işin fiziki gidip gelmek, ulaşımla birlikte taşıma işini yapan araçların değiştirilmesi, fiyatlamanın da yeniden gözden geçirilerek daha uygun fiyatlara çekilmesi, bunun için gerekiyorsa indirime, gerekiyorsa şoför esnafının sübvanse edilmesiyle vatandaşı rahatlatacak yeni formüllerin ortaya çıkarılmak suretiyle inşallah ulaşımdaki bu sıkıntının artık köklü, bir daha geri gelmemek üzere unutulmasını, ortadan kaldırılmasını hedeflemekteyiz.
Çok teşekkür ediyoruz. Başkanım, eklemek istediğiniz bir şey varsa biz yine Metropol Haber TV, Metropol ve Haberci 38 olarak gelip görüşlerinizi ve faaliyetlerinizi kamuoyuna yansıtmaya devam edeceğiz. Eklemek istediğiniz bir şey varsa onunla birlikte bitirelim.
Evet, aziz hemşehrilerim, geçtiğimiz dönemki 5 yılımıza bakarak Bünyan'da neler yaptığımız, neler yapmaya çalıştığımız, 46 mahallede halkımızı hangi hizmetlerle buluşturduğumuz hepimizin hafızasındadır. İnşallah bu dönemde yetki verilirse 46 mahallemizi hizmetler bakımından coşturacak, adeta roket hızıyla şehirleşmenin, modern bir kentleşmenin ve tüm sorunların ortadan kaldırılmış, tüm sorunlara belediyenin ve başkanın en samimi içtenlikle eğildiği, sorunların da birer birer çözüldüğü yeni hizmetlerle buluşturmak istiyoruz. Geçmişte 700 bin metreyi aşan bir parke çalışması, 53 kilometreyi aşan bir asfalt çalışması, sıcak asfalt çalışması yaptığımızı herhalde hatırlıyoruz. Soğuk kaplama asfalt çalışmasını zaten burada bahsetmiyoruz. İnşallah önümüzdeki dönem Bütün köylerimiz, beldelerimizle birlikte bütün köylerimiz, yani yeni mahallelerimizin doğalgazla buluşturulması, altyapısı değişmesi gerekenlerin miatlarını doldurulmuş, ekonomik ömrünü doldurmuş, altyapı çalışması gereken bütün mahallelerimizde gerekli altyapıların çalıştırması, üzerinin sıcak asfaltla kapatılarak kaldırımlarının yapılması, uygun yürüyüş yolları, uygun bisiklet yollarıyla buluşturularak yeniden bir hizmet hamlesine girmek istiyoruz. Bu anlamda da kentimizi bütün mahalleleriyle birlikte bila istisna kucaklayan ve tüm alanları, tüm mahalleleri sosyalleşme noktasında en üst düzeye götürecek hizmetlerin de inşallah formülasyonunun bizde olduğunu ve bunların hepsinin kısa zaman içerisinde açıklanacağını bildirmek istiyorum. Daha önceki dönemimizde hiç kimsenin mezhebine, meşrebine bakmadık. Hiç kimsenin nereye oy verdiğine, nereye oy vermediğine bakmadık. Hiç kimseyi kimseden ayırmadık. Adeta herkesi kucakladık. Adeta herkesin çaresi olmaya çalıştık. İnşallah bu dönem bu daha da artarak vatandaşlarımızla kucaklaşma ve vatandaşlarımızla daha çok hizmeti buluşturma dönemi olacağına inanıyorum. Ve bu vesileyle yaklaşan seçimlerin memleketimize hayırlara vesile olmasını temenni ediyor. Tüm hemşehrilerim başta olmak üzere Allah'a emanet ediyorum. İnşallah daha güzel günlerin geleceğinde buradan müjdelemek istiyorum.